Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde cetveller, ızgara, kılavuzlar ve yapışma özelliklerini anlatacağız. Cetveller daha düzenli çalışmamız için arkadaşlar solda ve üst tarafta şu şekilde bize yardımcı olan nesnelerdir. Bu cetvelleri arkadaşlar kullanırken şurada bakın 0 piksel, sağ tarafta sayfamızın en son pikseli 1000, İşte şurada da 0, aşağı dikeyde de 500 pikselden oluştuğunu sayfamızın görebiliyoruz. Şu en başta seçim aracına tıkladığınızda, sayfaya tıkladığınızda bakın burası 1000'e 500 yüksekliğinde, 1000 genişliğinde. Mesela bunu 400 yapalım. Daha orantılı işler yapabilmek için ikiye bölünen rakamlar yapacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki cetveli açtıktan sonra şu cetvel üzerinden şu şekilde sürükleyip herhangi bir yere bıraktığınızda kılavuz çizgileri ekrana getirebiliyorsunuz. Biz bunlara kılavuz çizgileri diyoruz. Bunlar çizimlerde bize kolaylık sağlayan çizgilerdir. Bunlar aslında animasyonda gözükmezler ama çizim yaparken çok işimize yararlar. Mesela bunun rengi yeşil. Konumuna bu şekilde çift tıklayarak erişebiliyorsunuz. Mesela 200 konumunda 300 yapsanız şu şekilde 300. konuma gider bu. Bunun ayarlarından şuradan kılavuzları düzenleden rengini bir değiştirelim. Rengi bir siyah olsun. Çok iyi gözükmüyor. Evet, rengini değiştirebiliyorsunuz. Şu an daha net gözüktü. İstediğiniz kadar kılavuz ekrana getirebiliyorsunuz. Mesela 300 bir kılavuz getirdik. Kılavuz çizgisi getirdik. Atıyorum bir de 600'e getireyim. Tam gelip gelmediğini üzerine çift tıklayarak kontrol edebilirim. Mesela tam 600'e gelmemiş. 600 yazdım. Tamam dedim. Şu anda bir daha tıklayıp kontrol ediyorum. 600'e gelmiş. Şunu tıklayıp bakalım. Evet, bu da 300 konumunda. Bu çizim yaparken bize kolaylık sağlayacak. Bir tek bu değil. Diğer seçeneklerim de var. Onları bir inceleyelim şöyle. Mesela ızgara. Izgara da çizim yaparken bize kolaylık sağlar. Izgaraları göster dediğinizde arkadaşlar şu şekilde ızgaralar gözükür. Birazdan çizim yapacağım zaten, göstereceğim nasıl kolaylık sağladığını. Şimdi bu ızgaraların boyutları çok küçük. Bunları ayarlayabiliyoruz. Izgara bölümüne gelip ızgarayı düzenle dediğinizde diyor ki size buradaki pikselleri şu anda 10 piksel 10 piksel, dikeyde 10 piksel, yatayda 10 piksel aralıklarla ızgara oluşturmuş. Mesela şunu diyebilirsiniz. İşte diyelim ki dikeyde 20 piksel. Bakın arka planda hemen değişti. Dikeyde 20 piksel, yatayda 10 piksel şeklinde ızgara ayarlandı. Ben 20'ye 20 diyeceğim mesela. Bu şekilde bir çalışma yapalım. Şu genişliği de 900 yapalım. 1000 değil de 900 olsun şurası.
Şöyle orantılı bir çalışma yapmaya çalışalım. Izgaramızı ayarladık. Izgara ile ilgili bakın tekrar gelelim. Neler var? Izgarayı düzenle de. Izgarayı göster diyor. Şu an ızgarayı gösterdi zaten. Kaldırabiliyorsunuz. Gösterebiliyorsunuz. Nesnelerin üzerinde göster demiş. Şimdi kaldıralım bunu. Mesela bir nesne çizelim ekrana. Dikdörtgen çizelim. Şu anda ızgaralar dikdörtgenin arka planında gözüküyor. Ben bunları ön planda görmek istiyorsam ızgara, ızgarayı düzenle, nesnelerin üzerinde göster dediğinizde bakın nesnelerin üzerinde ızgaraları görme imkanınız var. Bazen çizim yaparken lazım olabiliyor. Izgaraya yapış seçeneğimiz var. Bunu seçtiğinizde herhangi bir çizim yaptığınızda, mesela bu daire çizerken çok lazım oluyor. Şöyle çizim yaptığınızda bakın ızgaraları ne yapıyor? Yapmış olduğu ızgaraları yakalıyor arkadaşlar. Daha orantılı, daha güzel bir çizim yapmanızı sağlıyor. Yakaladınız. Gayet güzel bir şekilde, ölçülü bir şekilde çizim yapabilirsiniz. Izgaraları yakalayabilirsiniz. Bunu kaldırabilirsiniz. Izgarayı yapış. Şimdi kaldırdım. Hassasiyet ayarları var. Bunları ayarlayabilirsiniz. Yani ne kadar yakınken, uzakken yakalasın. Ben normal olarak bırakıyorum. Bu şekilde ızgara ayarlarınızı yapabilirsiniz. Şunu sileceğim. Şunu da sileceğim. Şimdi diğer seçenekleri bir inceleyelim. Sonra da bir ufak uygulama yapalım. Kılavuzlar, kılavuzu göster. Zaten şu an gözüküyor kılavuzunuz. Kapatırsanız kılavuz çizginiz yok olacak. Tekrar göster diyorum. Yok oldu ama hala onlar ekranda aslında mevcut. Şu seçenek çok önemli. Kılavuzları kilitle. Bu ne zaman lazım oluyor? Mesela bir çizim yapıyorsunuz. Şuraya bir oval çizim yapalım. Şöyle bir çizim yaptık. Şu seçim aracıyla ilgili atladığımız bir şey vardı. Onu burada bir daha inceleyelim. Seçim aracını seçtiniz arkadaşlar. Bunu taşıma işlemi yapabildiğiniz gibi bir de şöyle bir özelliği var seçim aracının. Seçim aracını seçiliyken şu nesnenin sınır noktasına yanaştığınızda, bakın şu sınıra yanaştığınızda bakın altında bir oval şekil çıkıyor. Bir yay çıkıyor. Yay çıktığında nesneyi yakalayıp arkadaşlar nesneye şekil verebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. İşte bu şuraya geldiğinizde mesela buradan yakalamak istiyorsunuz. Bakın bir problemle karşılaştık. Bilgisayar karar veremiyor. Nesneyi kenarını mı yakalayacağım yoksa kılavuz çizgisini mi yakalayacağım? Şu anda kılavuz çizgisini yakalıyor. Buradan tutup çekmeye çalıştığınızda bakın kılavuz çizgisini kenara çekti. Ne yapacağız o zaman? Yapmamız gereken nedir? O zaman böyle durumlarda kılavuz çizgisini kilitlerseniz arkadaşlar, kılavuz çizgilerini kilitlerseniz Böyle bir sorunla karşı karşıya kalmazsınız. Mesela kilitledik. Kılavuz çizgisini kilitle diyelim. Kılavuzları kilitledikten sonra şu anda bir daha tıkladığım için açmış olabilir. Evet. Tıkladım, kilitledim. Tekrar bir deneyelim olayı. Bakın buraya geldim. Görüyorsunuz. Kılavuz çizgisini yakalayamıyor. Çünkü zaten kilitli. Onu yakalayamayacağı için şeklin kenarını ne yapıyor? Yakalayıp büyütebiliyorsunuz. Bu sıkıntılarla çok karşı karşıya kalacaksınız. Unutmayın. Kılavuz çizgisini kilitleyin. Bir de mesela bu sadece oval bir şekil için gösterdik. Dikdörtgen aracı yapsaydınız bunda da mesela bunun metotları çok işe yarıyor. Seçim aracını seçtim bakın. Şu kenara geldiğinizde kenara yine yay çıktığında bakın yayla yakalayıp gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kenarlarını esnetebiliyorsunuz. Mesela şurayı içeri doğru esneteyim. Şurayı da içeri doğru esneteyim. Böylece yapmak istediğiniz şekilleri daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela şurayı diyelim ki şöyle yukarı doğru alayım. İşte şurayı diyelim ki köşelere geldiğinizde köşeleri de istediğiniz gibi yakalayıp değiştirebiliyorsunuz. Gibi bu seçeneği de kullanabilirsiniz. Kılavuzları düzenleyi az önce göstermiştik. İşte yapış olayını gösterdik. Başka ne var bakalım arkadaşlar. Kılavuzlar düzenle, kilitle, temizle derseniz işte kılavuzları temizledi, kaldırdı. Bir de yapışma seçenekleri var burada. Bunları bir inceleyelim arkadaşlar. Şunu bir yeni bir sayfa açalım. Evet, yeni sayfada bunlar çıkmadı. Tekrar aktif yapalım. Izgaralarımızı göster diyelim. Izgaralar yine standart boyutta çıktı. Ne yapabiliriz? Onunla ilgili de bir bölüm var. Izgara düzenle dediğinizde bakın 10 piksel 10 piksel. Biz bunları 20 yapmıştık galiba. 20'ye 20 yaptıktan sonra varsayılan olarak kaydet derseniz varsayılan, bakın varsayılan olarak kaydet dedik. Tamam diyoruz. Tekrar mesela yeni bir sayfa açalım. Yeni tamam. Yeni sayfada arkadaşlar o ızgara seçeneğini kaydettiğimiz için artık 20'ye 20 piksel ızgaralar çıkacak. Hepsini kapatalım. Tekrar açalım. Evet, ızgaralarımız 20'ye 20 piksel şeklinde açıldı. Şu da mesela bir şekil çizelim tekrar şuraya. Yapışma, hizalı yapış demiş. Mesela şu nesnelere yapış dediğiniz zaman aslında bu birbirini destekliyor. Mesela nesnelere yapış dediğinizde ikinci bir nesne çizerken bakın yapışıyor. Nesneye yapışmada size kolaylık sağlıyor. Şöyle bir çizim yapalım. Şurada Hizalı yapış dediğinizde size şöyle bir kolaylık sağlıyor. Bakın tam hizasına geldiğinde köşeden yakalıyor. O nesneyle aynı hizada çizimler yapacaksanız bunu aktif yaptığınızda yani tabii ki yukarıdan aşağı veya şuradan şu şekilde köşesini yakalamanız lazım. Size yardımcı oluyor arkadaşlar. Piksellere yapış, çok küçük pikselli noktacıklar yaptığınız zaman bunu kullanacaksınız. Kılavuza yapış. Kılavuza yapış, tekrar cetveli açalım. Cetveli açalım. Hemen bir kılavuz yapalım şuraya. Yine görüyorsunuz bu da rengi farklı çıktı. Bunun rengini de kılavuzları düzenleden az önce yapmıştık. Siyah yaptım. Siyah yaptıktan sonra varsayılanı kaydet derseniz bundan sonraki aşamalarda yeni sayfa açsanız dahi her açtığınızda bu kılavuz çizgisi arkadaşlar siyah olacaktır. Şimdi bunu 300'e yine bir kılavuz daha alalım. Bunu da 600 yapalım. İşte arasına şekil çizeceğim. Bakalım yakalamayı aktif yaptıysam kılavuzları yapış aktif. Şu an tıkladığım için tekrar inaktif olmuş olması lazım. Evet. Aktif. Bir tane daire çizelim. Bakın kılavuzları hemen yakalayacak. Şuradan oval aracı diyelim. Bakın o tarafı yakaladı. Bu tarafı da bakın yaklaştığım an tak diye yakalıyor. Bu şekilde burayı da aktif yapabiliyorsunuz. Izgara yapış az önce yapmıştık, bir daha gösterelim. Bakın aktif yaptım. Izgaralara otomatik yapışıyor. Hangilerini aktif yaparsanız çiziminizde size kolaylık sağlaması bakımından ona göre kendiniz ayarlayacaksınız. Tekrar dosya diyorum, yeni diyorum. Şunu evet 900'e 600 veya 400 piksel bir çalışma sayfası açalım. Şimdi cetvelleri tekrar aktif yapalım. Cetvelleri bize aktif. Cetvelleri aktif yaptıktan sonra şuraya bir şunu bir çift tıklayalım bakalım. Yakalama tuşunu alalım, ondan sonra yakalamayı almadıktan sonra işte iş tam 300'e gelmiş. Bir de 600'e gelelim. Bakın şu an zaten kendisi yakalıyor. Bir logo yapmaya çalışalım. Şuradan da şöyle şuraya, şuradan da bir aşağı doğru bir de tam ortasına referans çizgisi yapalım. Tam ortası oldu mu bilmiyorum. 300, 600, 450 diyelim.
Veya şöyle yapalım. Bunu 200'e alalım. Veya 200, tam ortasını bulacağımız şekilde şunu 400 yapalım. Bu da 600'de kalsın. Citroen'in şuradan bir bakalım amblemi nasıldı Citroen. Evet, şu şekilde bir çalışma yapmaya çalışalım bakalım. Şöyle bir çalışma yapacağım. Yukarıdan dik çektim. Evet. Şöyle şuradan bir çizgi aracımızı alalım. Şu yakalamalara bir bakalım. Yakalamalar, yapışma, yapışmalar aktif. Şuradan bir deneyelim bakalım şöyle. Bakın çok güzel bir şekilde zaten kendisi yapışıyor. Şurada bakın yakalarken kılavuz çizgisi aktif olduğu için mesela kılavuz çizgisini direkt öncelik olarak yakalıyor ama ben kılavuz çizgisinden ziyade ızgara yapısını isteyeceğim. O yüzden tam şu an istediğim olmuyor. Ctrl Z diyorum ve görünüme gidiyorum. Az önce anlattığım olay. Ne yapacağım? Kılavuzları kilitle diyeceğim. Daha sonra tekrar şuradan işte bakın şu an yine burada sıkıntı çıkarıyor. Şöyle yapacağım. Kılavuzu tamamen kaldıracağım. Ama bu bölümü biliyorum 400 piksel. Kılavuzu şuradan taşıyayım. Bir kenara taşıyayım. Şu kilitli olduğu için taşımıyor arkadaşlar. Önce kilidi kaldıracağız. Sonra bunu bir kenara taşıyayım. Ama ben kullanacağım yer burası olacak. Şuradan tekrar aldım çizimimi. Şöyle getiriyorum. Şuraya kadar getireceğim. Ardından işte şöyle aşağı doğru ineceğim. Tekrar şuraya geleceğim. Şunu yakalamadı herhalde. Tekrar bir şunu bir sileyim. Bir daha yapacağım bunu. Şuradan şuraya. Aynısından bir de karşı tarafa yapacağım arkadaşlar. Evet. Bir daha bakalım. Evet, şu şekilde. Bir de üst tarafına aynısından yapmaya çalışacağım. Veya kopyalamaya çalışalım. Şurayı, şunu bir seçelim ortadakini. Bu lazım değil. Delete'ye basalım, silelim. Shift tıkladım arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl V yaptım. Ve bunu da Gördüğünüz gibi taşıdım. Şu eski yerine gelsin. İşte bunu atıyorum, bir renge boyayalım. Kılavuzları bir gizleyelim. Kılavuzları gösterme. Boyamızı yapalım. Böylece uygulamamız bitmiş olsun. Renk. Ne renk seçelim? Şuradan gri seçtim. Evet. Citroen'in atıyorum logosunu bu şekilde hem kılavuzları kullandık. Kılavuz çizgilerini kullandık. Yapışma özelliğini, ızgarayı vesaireyi, cetvelleri kullanarak yaptık. Sizden de aynısını rica edeceğim arkadaşlar.